Oğlum bak. Biz buraya çok kötü ya. Aha. Bak bak. Burası 2, orası 2, çok iyi. Oha. Oğlum yok be. Bak. Aha, herkes orada. Aha. Bitirmeyelim. Birazcık hasar vuralım sadece. Herkese hasar vuracağım. Herkese minik minik hasarlar vereceğim. En son bittiğinde ise araştıracağım. Aha bak bak nasıl gidiyorlar. Aha. Aha. Abi. Lan. Başla. İlk kural başla. Bir kişi mi? Güzel. Bekleyeceğim, ne yapayım? Konuşmaya çalışalım. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Hello. Hello hello. Hello.
Kardeş. Hello, hello.
Kanka dur dur dur, bir şey yapma.
Hello.
Dur dur. Bak vurma, ben vurmayacağım.
Tamam, yapmayacağım. Tamam, ben de vurmayacağım.
Tamam. Senin canın var mı?
Benim canım var kanka, niye?
Kanka dur, sana AK mermisi atayım al.
Eyvallah kanka.
Al 3x atayım ben 3x.
Ne yapıyorsun buralarda?
Kanka öyle hiç video çıkarmaya çalışıyorum YouTube'a.
Ne yapıyorsun buralarda?
Aa, adam geldi. Kanka dur, adam geldi.
Ya.
Tamam, no problem. Gidiyor onlar.
Ha ben şimdi school'a gidelim. School'u lootlayalım mı? Biraz loot vardı school'da.
Tamam kanka, YouTube kanalının ismi ne?
Yani Ege Dozer.
Bekle. Ege Dozer SS alıyorum.
Eline koluna sağlık kanka. Burada yargı dağıttın. Helal olsun. Gel buraya lootla istiyorsan bak. Gel burada.
Ben abone olacağım kanka sana. Abone olacağım ben sana.
Teşekkür ederim, eyvallah.
Aa, bak geçiyor, gel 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 gel.
Ya sen kendine ne kadar güveniyorsun? Sakin ol kanka. Ya, ölmeyelim.
Yemedi ya hiç.
Buraya mı geliyor o? Galiba. İstersen school'da duralım ya.
Yok yok.
School daha iyi bence. Kanka burada bir sürü AK mermisi var. İstiyorsan gel al.
Enemies ahead!
Bak benim olduğum yerde. Aha bir kişi daha var. Allah kahretmesin. Ya bot galiba ya. Hadi kanka lütfen ölme ya. Yok değil, bot değil. Kanka dikkatli ol. Nerede bu ya? Eline sağlık.
Tamam aldım.
Kanka gel sen lootla istiyorsan. Sen vurdun ya. Bu nasıl oynayış? Bu ne lan? Çok iyi oynuyor.
Kanka.
Efendim.
Kanka teaming olmasın tamam. Sen beni öldür.
Yok yok yok.
Kanka.
Ya, öldürmeyeyim ya.
Öldür beni.
Hayır, niye öldüreyim? Kalsın böylece. Senle savaş, benle savaşayım.
Kanka ban yeriz. Ban yeriz. Ban yeriz. Ha savaşalım mı?
Ya sen beni alırsın. Çok yüksek ihtimalle alırsın. Ya da sen öldür ya. Ya sen daha iyi oynuyorsun.
Tamam kanka. Ben sana ekleyeceğim.
Eline koluna sağlık.
YouTube Ege Dozer. Tamam. Aldım SS.
Aynen.
Bekle. SS alayım.
İyi oyunlar. İnşallah kazanırsan, kendine iyi bak. Oğlum Allah çarpsın kral bu çocuk. Yemin ederim çok iyi ya. Ya bu mu? Bu çocuk mu? Ha, bu değil. Abi uşak ne oynuyordu? Çok iyi oynuyordu bence ya. Bayıldım çocuğun oynamasına. Keşke herkes böyle olsa. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler.